Merhaba arkadaşlar, ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Yağmurlu bir günden sizleri saygıyla selamlıyorum. Şimdi videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Ee, tabii ki videolarımızı beğenen, e, bizleri seven takipçilerimizden ricamdır. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız, bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi <clears throat> video konumuza geçelim. Ee, üç gündür video atamıyorum. Niye atamıyorum? Çünkü e, şimdi biliyorsunuz Ramazan, iftar davetlerine katılıyoruz, e, gece kalkıyoruz vesaire derken günümüz bayağı yoğun geçiyor. Bayağı bir afallayırız yani gece kalk yat ya, kalk yat derken. E, işler de yoğun olduğu için tabi video pek çekemiyorum. O yüzden video atamadım. Bütün takipçilerimden e, böyle merakla akşam yedi sekiz gibi video bekleyen bütün takipçilerimden özür dilerim. Beni affedin, kusura bakmayın. Elimde olmayan sebeplerden dolayı, yoğunluktan dolayı video atamıyorum. Şimdi bugün e, hava bozuk olsa da güzel bir gün yani. Gerçekten güzel bir gün. Niye güzel bir gün? Şimdi bu akşam e, Hakan Bey gelecek. Geçen hafta zeytine pirit taktıydık. Biliyorsunuz. Taktıydı daha doğrusu Hakan Bey. Adem abinin sponsorluğunda, Allah razı olsun Adem abiden. Buradan ona da canı gönülden saygı ve sevgilerimi göndermek isterim. Her zaman sağ olsun arkamızda e, fikirleriyle, önerileriyle, maddi veya manevi her türlü arkamızda duruyor. Allah e, Adem abi ve Adem abi gibi kişileri yanımızdan, arkamızdan eksik etmesin inşallah. Ömürlerini uzun etsin, keselerini bol bereketle doldursun inşallah. E, bu hafta da şimdi, bu akşam da gelecek, piriti alacak ondan. E, bir iğnesi var, onu yapacak. Ondan sonra iki tane iğne bana bırakacak. Ondan sonra işte ben de yanlış hatırlı, hatırlamaysam pazar akşamı, bir de pazartesi sabahı. Yani yazılı var bende ama kağıda bakmadım, hatırlı, hatırladığım kadarıyla iki iğnesini yapacağım. Pazartesi akşamı da kazası belasız inşallah Allah'ın izniyle e, bir tane limuzin tohumu atacak zeytine. Allah nasip ederse inşallah gebeliği tutar. Onu da inek olarak ağrımıza kazandırmış oluruk.
Tabii ki e, geleceklerdi. Ben de şey dedim. E, bari azan geleceğiniz iftardan önce gelin. İftar yapalım dedim. Bu akşam işte e, Hakan Bey, Samet abi, Hikmet abi. E, benim işte iki eniştem, babam, bir de Halit abi. Halit abiden bayağıdır e, söz etmiyoruz. Ama aslında Halit abi de kendisi köylüm olur. Halit Özkurt abi. E, YouTube'da ilerlememde, büyümemde bana e, çok büyük katkıları oldu. Allah razı olsun. E, bayağıdır söz edemedik ondan. O bu akşam yaylı iftara gidecek. Ama tabii ki o video büyük bir ihtimalle bir aksilik olmasa ayrı bir video olur. İftar videosu. Ondan sonra gelip birisi alırız vesaire. Geçen de bir takipçim yazmış. İşte siz e, yani lafı ahlaksızlığa getirmiş. E, bir videodan dolayı hiç kimse, hiçbir Allah'ın kulu benim ahlakımı, terbiyemi e, ölçemez, kıyaslayamaz. Bu tarza bir videodan dolayı hiçbir Allah'ın kulu benim ahlakımı, terbiyemi e, kıyaslayamaz, ölçemez. Bu herkesin aklında bulunsun yani. E, ben alacak olduğum ahlakı, terbiyeyi çok şükür Allah'ıma aldım. Daha başka bir şey demek istemiyorum bu konu üzerine. Şimdi as yağmaz, duman vardı ama şimdi yağmur da yağ. Dediğim gibi o videoyu büyük bir ihtimal ayrı bir video yaparım. Şimdi e, buradan bir iki üç balya çayır çıkarayım yola. Alı gideyim. E, ondan sonra da ahıra inmem lazım. Malum misafirlerimiz gelecek. E, yaylaya gidecek. O yüzden ahıra erken inmem lazım. İnşallah çok yakında güzel haberlerle, yeni projelerle e, sizlerin karşısına da gelmeyi umarım. Sabırla bekleyin arkadaşlar. Sabredin. Güzel şeyler olacak inşallah. Bakalım hakkımızda her şeyin hayırlısı. Ha, bu dumanlı havayı hiç sevmiyorum ya. Bakın şu horoz orijinal mavici horozdur. Mavi yumurta horozu şu horoz. Yavrucuğum. Aşk doşum. Hı hı. Bakın havaya bakın ya. Allah güç gitmesin de. Baya kötü bir hava yani. Şimdi hemen e, meraya da bir göstereyim size. Şimdi önce bir kapıyı açayım.
Ey gidi eskiden abale hep iplan e, bağlardık kapıları. Ey gidi yalan dünya. Evet, siz gelmeyin. Evet arkadaşlar. Meramızın son durumu bu şekilde. Kuru yayla otumuz çok şükür Allah'ıma var. Ee, yaza atar beni. Oldu da atmadı. Yayladaki merekte de e, birazcık gene kuru otum var. Onları alacak. Şimdi ben amana buradan bir balya alayım. Yola çıkarayım. Bir uç balya. Şimdi otları çıkardım. Şunu da diyeyim size, şimdi aklıma gelmiş. Bu otun bizim yani kendi yaylam için konuşayım. Bu otları ben kendi yaylamızdan bir kurutuyorum yazın. Köye getirip topulayırım. Böyle kışın yediririm. Benim yaylamın otu e, protein yok. Kalsiyum vesaire, yağ oranı vesaire çartı çürtü yok. Yani sadece bir ot yani. İnanın saman, yani pres saman, şu kelle saman veya arpa samanı bu çayır otundan çok daha iyidir. Ama tabii ki e, biz şimdi şu anlık gücümüz işte zorlu da olsa ablalarım, abilerimle vesaire yardımlaşı bu otları alıyoruz. E, arabada kendimizin nakliyesini de kendimiz yapıyoruz. Palya parası işte küpre parası veriyoruz daha çok. E, biçmesini de daha çok arka motorunla kendimiz yapıyoruz. Kendimizin olduğu için ot, ota da para vermiyoruz. Yani ayrı ot için para vermiyoruz. E, o yüzden hayvanın karnını doyurmada, e, doyurmada bir numara. O yüzden veriyoruz yani. Dolgu malzemesi olarak kullanıyoruz. Çok güzel bir dolgu malzemesi de ama hayvana çok bir e, faydası, katkısı yok işin açıkçası. Yani onu da diyeyim dedim. Ha, kakıda paralan ot alacak olsam gider yonca alırım, koronga alırım yani. Normal ot almam asla. E, şimdi bir haber aldım. Pazartesi günü inşallah bizim hayvanlarımızın da şap aşısı yapılacak. Ee, ondan sonra ama yasak da dedi ay sonuna kadar devam edecek. Bakalım hayırlısı ne olur. Şimdi el arabasını almaya gidiyorum. Gidi El arabasını alayım da ki de otları alayım oradan. Yağmur yağıyor ama zaten beş dakika anca sürer. Islanmaları çok önemli değil. Çok ıslanmazlar yani. Zaten en fazla gideceği üç gündür. üç günde bizim sıravla hortum gibi yutar onlar. Neyse. Ha bu dumanlı havayı gördüm mü arkadaş romatizmalarım azay. Şimdi arabayı bir alayım. Arabamı yükledim. Şimdi e, gideceğim, bunları mereye bırakacağım. Merekten oradan bir iki balya saman alırım. Aşağı ondan sonra doğru aşağı kârı. O samanları bırakırım. Oradaki hayvanları yediririm, içiririm. Ondan sonra gelir yukarıki ağara ineceğim. Abi fındıklıklara bakın ne güzel yeşillemeye başladılar ya mübarek. Allah nasip kısmet ederse inşallah Mayıs'ın onu on beş gibi fındıklıkları pişmeye, pici yedirmeye başlarım. Ondan sonra zaten işimiz hafifliği. Abi yüce Allah'ımın bereketine, güzelliklerine bakın. Menekşeleri ne güzel burada sıra sıra açtırdı ya. Kurban olduğum Allah'ım. Abi bu güzelliklere bakın ya arkadaşlar. Ee, tabii ki bu fındıklıklar ehyasızdır, küpresizdir yani. Küpre vurulmadı bunlar. O halde bu kadar yeşilledi. Bir de e, küpre vurulmuş olsa şimdiye kadar e, daha fazla yeşillerdiler. Bakın misal şuradaki ziraat çayırı dediğimiz bir ottur. Ben bu otu e, reglas otuna çok benzetirim. Yani reglas canlı canlı görmedim ama e, şeyden gördüm. İnternetten, e, videolardan falan gördüğüm kadarıyla konuşuyorum. Reglas'a çok benziyor bu ot. Biz bu ota ziraat çayırı diyoruz. Bu da aynı ziraattan alını ekilen tohumdur yani. E, çok güzel verimi var. Yani bunu senede bizim burada iki defa böyle küprelerse üç defa biçebiliyorsunuz yani bu ziraat çayırını. Bakın bu daha çok boylandı. Bir de ehya vurulmuş olsa buna var ya daha da çok yeşillerdi. Ama Reglas'ın bizim buralarda olabileceğini düşünüyorum. Alı tohumunu bir deneyeceğim onu yani. Ee, bu bizim buralarda hele bu fındık altlarında falan şey olmay. Nedir onun adı? Ee, yonca, koronga türü otlar olmay. Hemen kesili, özellikle dumandan, sisten. Yonca özellikle koronga güneşi görmesi lazım. Fındığın altında güneşi görmüyor. O yüzden erkenden daha bir iki karış boylandı mı aman vuru kesili. O yüzden yonca falan yakmıyoruz biz. Ama reglasın olabileceğini düşünüyorum. Tahmin ediyorum. O yüzden e, deneyeceğim onu. Neyse ben şimdi hemen gidip bunları bir bırakayım. Ondan sonra samanı alayım. Aşağı kârda devam edelim. İki balya saman yükledim şimdi arabaya.
Buradaki mereğimin de son durumunu göstereyim size. Buradan şimdi bir e, yol açtım ağıra. Rahat rahat geri çıkmak için veya bir şey geldiğim zaman buradan hemen oraya atmak için. E, mercimek samanı aldıydık. Bu şekilde kalanlar. E, geçen gün Ebu Bekir aşağı gittiydi. Sağ olsun aradı bir şey lazım mı sana diye. E, sılajla beş balya yonca aldırdım ona. Yoncaların bir tanesi şurada. Bunlar az önce getirdiğim çayır otları. E, Mereğimin son durumu bu şekilde. Diğer yoncalarımız da burada. İki palyasını da aşağıdaki ahıra bıraktım. Evet. Pres samanım da bu kadar kaldı. Az önce anlattığım gibi e, Allah'ın izniyle bir dahaki ayın ortalarına başlarız şey yapma. Nedir o? E, fındıklıkları biçme. O yüzden samanım yeter diye düşünüyorum. Mercimeğimiz de var zaten. Mercimeğe kurbanlıklara şey yapacağım. Samanımız bu şekilde. Şimdi aşağı kâra gideyim. Evet. Sizce ne oldu? Şuradan aşağı inerken balyaların biri arabadan bir düştü. Koy verdi buradan aşağı yola. Arkadaş yuvarlasam onu buradan aşağı gitmez. Yuvarlamadık ya daha şeye kadar indi. Ama buraya da marul dikmişler. Şimdi buradan böyle de nasıl da çıkaracağım onu bir daha. Epey gitti. Arkadaşlar ha buraya bakın. İndi tarlanın dibine yani. <clears throat> Az daha şey olsa gidecekti. La ilahe illallah ya. Oğlum ne işin var ha buraya kadar senin? Ha? Ne işin var ha buraya kadar? Bakın ev orada. Saman balyası oradan yuvarlandı buraya kadar indi. Ya bazı zahmet olsun da ne olursa olsun işte. Neyse alıp çıkayım onu. Arkadaşlar samanı aldım geldim ama ben de eldim eldim dirildim. Eldim eldim dirildim yani. Bu arada bu gördüğünüz sılajları e, bir pakette hemen şurada var açılmış.
E, bunlar evde de bir beş çuval mı ne var? E, videoda demin dediğim o beş balya yoncayı falan e, sağ olsun, Allah razı olsun, bir takipçim karşıladı ücretlerini. E, parasını yolladı. İneklere sılaj al dedi, yonca al dedi. Allah razı olsun. Mevlam kendisine bu mübarek Ramazan ayında niyeti neyse kalbine göre en iyisini, en helalini, en fazlasını, en bolunu versin inşallah. Ee, sağlıklı uzun ömürler versin inşallah. Kesesine helalinden bol bereket versin inşallah diyelim. Ee, beni mutlu etti yani. Ee, ben de kurbanlıklara zaten e, sılaj alacaktım. Ne oldun kız? Ne oldun kız? Ne oldun kız? Ne? Ne oldun ne? Kurbanlıklara şu ikisine sılaj alacaktım zaten, sağ olsun. O da bana ulaştı. Dedi ki ben sana burada para yollarım. Ee, neye ihtiyacın varsa artık sılaca, yoncaya, samana al dedim. Ben de aldım. Ee, hop, ne vuruyorsun kız? Ee, Hakan Bey'den de şey istedim. Meme tüpü istedim. Bunları yarın son son sağacağım şu ikisini. Sonra meme tüplerini, memelerini sıkacağım. Ondan sonra daha da sağmayacağım ve Adem abinin vermiş olduğu rasyon üzerine sılajla, samanla, arpalan e, bir rasyon hazırlayacağım bunlara. Şimdiden sonra kurbana kadar o şekilde bunlara bakacağım. Şunu kurbanda yüz elli kilo eti, e, bunu da kurbanda iki yüz kilo etini e, getirmeyi hedefliyoruz. Bakalım Allah'ın izniyle ne olur ne gider. Ee, dediğim gibi zeytinin piriti bu akşam alınacak. İlk iğnesi yapılacak. Ondan sonra iki iğne de ben yapacağım. Pazartesi akşamı da inşallah tohumlamasını yapacak kızımın. Oy, al bakayım kızım. Zeytin şey sarı kız. Aşkım. Aşkım. Senin de boynun dar ha. Senin de boynunu genişletmem lazım. Ee, maşallahın da boynu dar. Bunun da ipini değişmem lazım. Değil mi maşallah?
Nereye bakarsın ne? Ucağa sonra çıkaracağım sizi dışarı. Ee, Hakan Bey pilici takarken bu hayvanı çektik diye bir tanesi bizi hup linçledi resmen. Yani neymiş? Yani lafı ahlaksızlık yapıyorsunuz vesaire vesaireye getirdi. Tek katıldığım bir yorumunda tek katıldığım bir yer var. Çoluk çocuk izliyor. Evet, o tür şeyleri çok da çekmemek lazım. Ama bu oldu. Buna tabii ki daha dikkat ederiz. Ama videonun başında dediğim gibi hiçbir Allah'ın kulü beni bu tür bir videoyla kınayamaz, kıyaslayamaz. Ahlakımı, terbiyemi, e, neyin günah olduğunu, neyin sevap olduğunu Allah şükürler olsun ben de biliyorum. Çok da iyi biliyorum yani. O yüzden kimse beni böyle bir videoyla kınayamaz. Hele ki, bakın hele ki sosyal medyada, sokaklarda, televizyonlarda o kadar ahlaksızca, o kadar terbiyesizce olaylar olurken, dönerken onları görmeyip, şey yapmayıp da böyle bir videoya gelip de e, benim ahlakımı ölçecek adam yok yani. Ben öyle bir şey kabul etmiyorum. Ama dediğim gibi evet, çoluk çocuk izli, o tür bir video çekmeyebilirdik ama kızım dur doldurayım onu, ver bana. E, çekmeyebilirdik ama o an aklımıza öyle bir şey gelmedi. Çektik. Paylaştık. Ona tabii ki daha da dikkat ederiz şimdiden sonra. Değil mi maşallah aşkım balım balım balım. Bunlara sabah sılaj verdiydim. Hmm. İyi iyi önlerinize saman bıraktınız önünüzde. Sılajı yemişler, samanı bırakmışlar önlerinde. Bu akşam saman dökmeyeceğim onlara. O samanı yiyecekler. Dön bakayım kız. Bakın bunlara da verdiydim. İlkten yemediler. Sonra natır. Her şeyi yemek zannetme. Ee, geldim. Baktım yediler. Bir avuç daha attım önlerine. Şimdi bakmayınlar ona. Şimdi sularını bir içireyim. Hayvanların işleri tamamdır. Burada karınları doydu. Bayağı bir güzel güzel yiyorlar. Bunlar yesin. Ben şimdi yukarı ara çıkacağım. Ha bu karanfilde bir iştahsızlık var sanki. Ama bakacağız şimdi yarın. Evet. Eski döşkölüşüm. Ben gidiyorum.
Samanları da yerleştirdim buraya. Şu balya beni çok uğraştırdı. Üstünden de belli, bakın çamur yumağı tarladan aşağı yuvarlandı çünkü. Bayağı da bir zaman kaybettirdi bana. Evet, işimiz bittiğine göre gidebiliriz. Evet, havada bayağı bir açtı. Şuradaki sisin güzelliğine bak. Şuradaki güzelliğe bakın ya. Ne kadar güzel de. Karadenizli olanlar bu tür manzaraları çok sever. Neyse, ben de arabamı alıp gideyim yukarıya ara. Kız. Cici kız. İyi bakayım. Sılajı bayağı yemişsin ama yere de sermişsin yani. Ha. Burada kimler var? Burada aşklar var, aşklar var, aşklar var burada. Ballı kumam. Yok sana, sana nemledik süt yok. Yok sana süt yok süt. Tamam mı kız? Sana süt yok ha. Ona göre. Süt yok sana. Buzağın durumunu soranlar arkadaşlar, buzağın durumu maşallah subhanallah. Nazar göz değmesin. Çok iyi, güzel, az. E, oynay, zıplay. E, sütünü güzelcik güzelcik yedi, içi. Günde beş kilo süt veririm ona. iki buçuk sabah, iki buçuk akşam olmak üzere. Günde toplam beş kilo. <clears throat> Yani durumu gayet iyi. Burada Aras, Bircan, şu e, nedir onun ismi? Kınalı bayağı bir etlendi, tüyünü attı, döndü beyaza. <laughs> Kız, yaşmaklı lan kara kız. Hayvanlarımızın durumu çok iyi, çok şükür Allah'ıma. Ee, cici kız iki memesi kördü, açıldı mı diye soranlar var yorumlarda. Ee, ondan sonra kaç kilo süt etti diye soranlar var. Arkadaşlar cici kız e, iki memesi de açıldı çok şükür Allah'ıma. İkisini de sağarım. Hatta e, diğer sağlam memelerinden daha fazla sağarım diyebilirim size. E, günlükte yani sabah akşamın toplamı on iki on üç kilo bir sütü var. Tabii ki bir lohusalık dönemi tam bir geçsin. E, sılaj vermeye başladım ona. Sılaja tam bir alışsın. Bakalım sütünü arttıracak mı daha fazla. Yani şu anda böyle dura dura iyi. Biraz Yani turaksıya turaksıya şey yapa yapa yemini yiyeceğini yavaş yavaş yiy. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum. Bakacak. Ha tabii ki bu on iki on üç kilo sütü ne kadar sürer, kaç ay sürer, ondan sonra kaç kiloya düşer. Vallahi orasını bilemem. Yaşaya bakacak yani. Şimdi aman hayvanlarım be. Ee, yemli samanlarını dökeyim, yemli sılajlarını dökeyim. Yemlerini vereyim. Ondan sonra cici kızı sağayım. Ee, bu güzel kızımızı içirelim. Ee, buna da çok isim verenler var. İsim yazanlar var ama e, bu buzağın ismi verildi. Yanlış hatırlamaysam Yazbağır mıydı? Öyle bir isim verildi ona. Unuttum ha şimdi. Ee, Kız, acıktın mı sen? Çok mu acıktın? Ne var burada ne? Burada ne var kızım? Hah. Ha bugün benim aşkıma. Maşallah benim kızıma, maşallah subhanallah benim nazlı kızıma, tatlı kızıma, ballı kızıma. Ay ay. Neyi pay edemiyorsunuz? Bir şey anlamayırım ki sizden arkadaş. Pay edemediğiniz nedir acaba? Bu buzağı vereceğiz arkadaşlar. Ağrı bir lokma e, azlamam lazım çünkü e, yani hayvanlar arttıkça artar. Çok şükür Allah'ıma. Bereketinden vereyim. Adına koyunlar, koçlar kurban olduğum yüce Allah'ım ama e, ben de bir kişiyim, iki ağır. Gerçekten beni e, bedenimi çok acayip yoray. Yani yatıyorum, uyuyorum, uyuyorum. Yani sanki uyandığım zaman hiç uyan uyumamışım gibi oluyorum yani. Hiç halım takadım kalmay sabahları. Çok zor kalkıyorum. O yüzden e, yani bu vücudu bedeni de bir lokma dinlendirici yok. Şu an çok şükür Allah'ıma gençliğimiz var. İşte ne bileyim e, iyi kötü bir sağlığımız var. Yani bütün yükleri yaşımız genç sırtlayırız ama bunun ilerisi de var. Yani e, otuz, kırk, elli, altmışlı yaşlar var. Tabi Allah nasip eder, ömür verirse gidersek, o yaşları o şey yaparsak, yani sonrasını düşünmemiz lazım.
Daha iyi.
Gel de.
Hemen sarı.
Tamam mı? Doymadın mı? Doymadın mı?
Bakayım canım boş duruyor ne la? Git git. Dur. Bak. Eheyim seni.
Ne, beğendin mi?
Ulan ne de güzel maşallah maşallah. Kıpkırmızı da duruyor. Eheyim seni. Sen kıcıvar mısın ya?
Annesi şıp dedi, <laughs> burnundan attı.
Gerçekten ha.
Aynası bile aynı.
Oy, seni zilli seni dişleme. Ha. Maşallah asma mecur da var ha.
Çok şükür. Arkadaşlar, burada işim bitti. Hayvanları, lahanalar topraklı diye yere attım. Kökleri oraya silkelansın diye. Bu şekilde yiyorlar. Ne oldu Bircan? Buzağımızın altını da serdim. O şimdi hoplayacak bize burada. Kız yeme onları. Durumlar bu şekilde. Ee, şimdi misafirlerim de gelmeye başladı. Bu videoyu burada bitireyim. İşim bitti. Eve çıkıp üstümü değişeyim. Ee, ondan sonra çıkalım yukarı. Hakan Bey onlar da peşinden gelirler. Hakan Bey altı gibi Vakfıkebir'den çıkarım dediydi. Ee, Hıdır Nebi'ye gittiydim. O yolu bilirim dedi. Sadece Hıdır Nebi'ye giderken sapacak. Yukarıdan Hıdır Nebi'ye geçmeden diğer tarafa sapacak. Onu da bakayım, konum atacağım onlara yukarı çıkınca. Zaten telefonlaşır, haberleşirik. Neyse. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, sağlıkla, sıhhatle kalın.